Evet arkadaşlar, sonrasımızla kalmışlardan devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz değil mi Ufuk?
Bu hani yumru.
Bakalım. Evet bak yeni kutular gelmiş. Bakalım neler varmış. Bekle yavaş. Evet ve altın geldi değil mi?
Oo.
Bir daha bas.
Altın altın.
Ne geldi? Güç puanı.
Lika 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 lika. <laughs>
Neler gelmiş?
Bak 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 bunu açıyoruz.
Hı?
Bak şunu geliyor.
Dur bakalım.
Bak bak bu geliyor.
Evet o mu geliyor? Tamam bekle şimdi.
Evet.
Evet bir dakika.
Burada bir şey var.
Evet. Bak bakalım ne var.
Aa.
Evet ne var?
Aa.
Aç. Yavaş ama ya. Aa, bu elmasları aldık. Evet yavaş. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş aç ama ya. Görelim diye diyorum.
Eee.
Neler çıkmış görelim ya.
Mega Arap.
Neler açtın? Ya. Evet şimdi. Şimdi şurada şurada şuraya bakalım. Evet ücretsiz kutumuz var değil mi?
Kutu.
Evet bir altın geliyor.
Ee.
Güçlendirmeler geliyor. Evet ve hepsini açıyoruz değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar gelen kazandığımız bütün kutuları açtık değil mi?
Bakalım güçlenir mi diye.
Ve puanla.
Evet.
Evet hadi bakalım şimdi.
Evet arkadaşlar. İslamlaşmışlar. Kalmışlarını devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Şöyle. Orada iç.
Evet arkadaşlar Ufuk Poyraz'la kanalımıza abone olmayı ve Brawl Stars serilerimizi izlemeyi unutmayın. Şu köşeye gel.
Aa.
Böyle gel aşağıya doğru yavaş.
Tam saklanır saklanır.
Şöyle köşeden gel. Ortaya direkt dalma.
Orada birisi varmış. Ama orada birisi var.
Aşağı gelsen bir şey olmaz. Olsun biz oraya gittik. Ateş et, ateş et. O senden güçlü o değil.
Çık çık.
Sen daha güçlüsün. Ateş et, ateş et, ateş, ateş.
Bana yumruklayamaz ki.
Ateş, ateş.
O bana yumruklayamaz.
Ateş et, sen daha güçlüsün. Evet çok gitme. Aralara girme. Şu aradan gel saldır şunu.
Kaçtım orada.
Neyse kaç kaç. Ama senin peşini takip ediyor. Bak buradan sen ona saldırsan o gider. Bak şuraya saldır üstüne. Üstüne git. Üstüne git.
Üstüne gittin.
Ateş, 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 ateş. Aferin sana.
Ah.
Aferin hadi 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 hadi.
Epi başka.
Aferin bak öldü gördün mü? Bak gördün mü?
Oo baby.
Ben sana dedim.
Aa!
O çok güçlü dedim ben sana. Gel buraya o seni <laughs> hadi. Bak gel şuraya yavaşça buraya gel. Nasıl kazandık? Gördün değil mi?
Evet içen dal dedin, ne yapayım?
E olsun sen saldırsan. O, aha geldi arkadaşınla beraber saldır şimdi. Saldır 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 şuraya.
Sadece kaçmayın.
Evet bak kaçmış mı oradan?
Allah.
Ha, ateş.
Sekiz nazik ben.
Gel buraya gel, ikiniz de gideceksiniz ha. Gel bu tarafa. Bak o kaçıyor.
Aa, öleceğim şunu.
Kaçtı o kaçtı. Gitme gitme. Arkadaşın gelsin gitme.
Ölecektim. Hayır.
Arkadaşın gelsin.
Ah.
Şuraya gel. Bekle Ufuk.
Bak orada nereye var?
Bekle. Bekle. Bulutun arasına gitme ya.
Onu alayım. Bulut.
Gel şu tarafa. Şimdi arkadaşın geldi. Bu yanına gel. Bu yanına. Boş ver. Bu yanına gel.
Orada gördüm.
O gitti almaya. Şimdi kaybolacak ya. Ufuk şunların arasında durma.
Tamam.
Gel bak öldü. Gördün mü arkadaşın?
Hı?
Arka, arada dur diyorum sana.
Ah.
Şu aradan gel arkada. Şuradan gelir misin?
Herkes bunu görecek mi?
Yok olay şu araya gir.
Yok.
O zaman gel buna saldır.
Heh geldi.
Heh geldi. Gel beraber saldır şimdi. Saldır ona. Saldır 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 saldır. Yok ediyorsun hadi. Saldır. Evet evet evet.
Baby.
Evet ve kazanıyoruz. Gördün mü?
Evet, birinci olduk.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la birinci oluyoruz.
Evet ben. Evet, neden biliyor musun?
Gördün mü?
Sonuç güçlü.
Evet, o da güçlü ve bu da güzel oynuyor. Dün zamanı puan getiriyor işte. Gördün mü?
Evet.
Ya güzel oynayacaksın. Taktik oynayacaksın, tamam mı?
Ve taktik yapalım.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la kazanmaya ve puanları toplamaya devam ediyoruz.
Her şey seslen. Her şey seslen.
Evet, bir kutu daha açıyoruz.
Umarım.
Hadi bakalım ne kutusu o? Mega kutu mu?
Yok. Savaş kutusu.
Savaş.
Şuraya gideyim hemen.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya sonrasımızda devam ediyoruz.
Bak hemen şuraya git. Hemen şuraya git.
Git şu kutuları aç. Yukarı çık.
Tamam da orada çok var.
Saldır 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 şuna.
Bak gidemedim.
Ya da yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık.
Kaç. Kaç.
Arkadaşın saldırırsa yardım edersen alırsın. Beraber.
Tamam.
Şimdi sen o aradan arkadan dolaş daha iyi.
Aa öldü.
Hı, öldü, bekle o zaman. Orada bekle biraz. Bekle biraz gelsin.
Herkes beni görmez mi?
He, ki işte o aradayken görmezler seni. Saklandın ya orada. Evet. Şimdi geç bu tarafa bulutların arasından. O geldi şimdi bak. Heh, devam et şuraya. Git bakayım o aralara doğru. Devam et, devam et. Orada arkadaşım var ya.
Bak kaçtım.
Evet, oradan kaç.
Şimdi buradan gidelim.
Evet, düz git bakalım. Oralarda başka var mı?
Na na na.
En azından biz puanları toplayalım.
Na na na. Na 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 na.
Evet. Şuradan aşağıya doğru gel yavaşça.
Aşağı ineceğim. Hı.
Gel.
Buradan.
Buradan geç. Şu araya gir. Araya gir. Dur şimdi. Arkadaşım var.
Na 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 na.
Evet, yavaş. O saldırıyor ya, sen de saldır.
Na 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 na.
Bak arkadaşınla beraber saldır.
Na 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 na.
Saldır, yok edersiniz işte iki kişi beraber.
Baba biz böyle ölmeyiz.
Evet, arkadaşına beraber saldır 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 saldır.
Çık baba çık çık.
Sen de oradan saldır.
Soç.
Saldır. Aferin hadi.
Soç. Hayır.
Evet, hepsini aldı hadi.
Soç. Hı?
Evet ve ikinci oluyoruz. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la puanları toplamaya sonrasımızla devam ediyoruz değil mi?
Hı?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Toplayalım. Az kala birinci olacaktın ya.
Hı?
Değil mi?
Evet.
Hadi.
Evet, hangisini aldık ya? Elmasları mı aldık?
Elmas. Evet bu elmas bu.
Aferin. Evet arkadaşlar, ve elmasları açıyoruz.
Baba bakalım kaç tane elmas? Baba bakalım.
Elmasları topladık baya.
Beş tane, beş beş.
He?
Baba beş beş.
iki yüz tane altınımız var.
Evet keşke.
Evet.
Bak keşke bu kadar altımız olsaydı mı olsaydık.
Hangisini?
Bak bu bu kadar altın.
O elmas lazım ama. Bizim iki bin tane var.
Evet.
O kaç?
Bakın.
iki bin dokuz yüz diyor. Az daha.
Aynısı.
Az kalmış ama az daha alırsak olur. Anladın mı? Bizim iki bin var. Az daha elmas kazanırsak olabilir. Tamam mı?
Evet aşk olsun açacaktık.
Bunu alabilmemiz için.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Ha, iki bin beş yüz diyor. Daha az olmuş. Bak iki bin beş yüz alırsa, beş yüz daha elmas alırsak alabiliriz. Bizim iki bin, iki bin elmasımız var.
Bu da son mu yani? Baba.
He?
Yani bun ba bak bu bit.
Dur bakayım, bu katlama bitmiş mi bizim?
Katlama.
Evet, şuradaki şeylerle biz katlama alalım.
Evet alalım katlama.
Evet, puanları iki misli katlamalı alırız, tamam mı?
Evet katlama ne demek?
Evet, puanları daha çok alıyorsun. Anladın mı? elli puan aldıysak yüz puan geliyor.
Aa elmas gitti.
Evet.
Baba başka beş elmas götürdük.
Biraz işte elmasla aldık biz onu.
Evet başka beş beş elmas götürdük.
Tamam mı? Evet, daha çok puan kazanırız. Daha çok kutular açabiliriz, biliyor musun? Haydi bakalım, hadi bakalım oynayalım şimdi.
Evet.
Hadi bakalım altınları ve puanları, elmasları ikiye katlaya katlaya kazanalım, tamam mı?
Haydi bak. Bıcı bıcı bıcı. Evet tamam.
Hadi bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya son hızımızla devam ediyoruz.
Frank almış adam. Odan Frank almış. Bu ne lan?
Al onları.
Çık çık baba çık çık baba çık çık baba.
Aferin aferin. Bak nasıl açıyor kutuyu, gördün mü? Yeah, al onu da. Aferin. O arkadakini al.
Çık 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 baba çık çık baba çık çık baba çık çık.
Aferin aferin aferin. Bak ne kadar çabuk alıyoruz, görüyor musun?
Hı?
Aferin, çık yukarı. Yukarı çıkabilirsin.
Onlara dalmayayım.
Evet, yukarı yukarı. Aşağıya gelebilirsin. Aşağıya gel, aşağıya gel, aşağı gel.
Bak.
Biraz kaçalım.
Kuş kuş kuş.
Aşağı aşağı aşağı. Biraz aşağı gelelim. Onlar aralarında savaşsınlar.
Sekiz.
En son biz onları yenelim, birinci olalım.
Evet. Evet.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Onlar aralarında bir savaşsın.
Tamam.
Yavaş. Orada yavaş yavaş gitme. Gitme, dur bakalım. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la kanalımıza abone olmayı ve serilerimizi izlemeyi unutmayın.
Ve Pepitimi sesimi ve unutmayın.
Değil mi? Yukarı çıkabilirsin. Şu aradan çık bakayım bir daha yukarı. Çık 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 o araya geç bu tarafa.
Evet. Buradan.
Evet, değil mi? Düz düz yukarı çık.
Kuş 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 kuş.
Devam et, yukarı çık.
Çık çık.
Evet, arkadaşın geldi. Şimdi beraber şuraya saldırabilirsin. Oraya değil, yukarı beraber yan yana durmazsanız iyi de yani.
Tamam da bak orada taşlar var.
Tamam, sen şuraya he.
Saklanacağım.
Ateş et orada. Ateş et, ateş etsene sen de.
Aa, aa, baba.
Saklanıyorsun, ateş etmiyorsun.
Tamam da.
Evet bak arkadaşın öldü, bekle. Şurada saklan, bekle. Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et.
Hayır. İkinci.
Evet ve ikinci oluyoruz. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la puanları toplamaya ve altınları almaya son hızımızla devam ediyoruz, değil mi?
Hmm, toplamayız. Anlamışlar. Almaya. Mesela devam ediyoruz. Evet.
Evet ve topluyoruz ve bir kutu daha açıyoruz.
Oy!
Hadi bakalım, gördün mü?
Ready.
Evet, bu ne kutusu?
Reproducing. O altın.
Savaş kutusu muydu?
Savaş kutucu değil.
Yoksa mega kutu muydu?
Yok ba. Başka, başka kutu bilmiyorum onu da.
Hadi ya. Bak.
Ba bak, bak ışık yansaydı baba mega adam gelirdi.
Hadi ya. Bak bugün ne kadar kutu açtık biz ya.
Vallahi.
Bütün altınları, puanları topluyoruz.
Evet, evet.
He? Evet arkadaş.